Selamünaleyküm. ANAOĞUL kanal izleyicilerimiz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Yani sağlığıma yavaş yavaş kavuştum. Tam kavuşamadık da eski gününden iyiyik ya. Yani iyiyim. Valla izleyicilerim, bugün hep 20 dakika önce burada sallandı. Bizim burada çoğu bilemiyor depremi. Çarşıdaydım ben. Ben de dışarıda dikiliyorduk çarşıda. Dikildiğim yerde bildim deprem olduğunu. Ondan sonra bakkallar, çakkallar dışa çıktı. Deprem oluyor diye. Hatice teyzenize dedim yine yok ya diyor. Ya deprem oldu hissettin mi dedim, yok. Hissetmemiş o. Akşam da zaten oldu Konya, Sivas, Kayseri tarafında. Hava bizim bu yana, İç Anadolu'ya da aktı deprem. Bizim binalar eski bina. Hep eski bina. Valla Allah vermesin bir yüksek sallantı olsun. Bizim binaların yenisi de kalmaz. Eskisi de kalmaz. Artçı sarsıntılar mı? Falan bilmiyorum. Konya'da ne oldu da oranın şeyi mi? İç Anadolu'da oldu. 5.4, 4.5, 5.8 diyor. Akşam sayıyordu. Vallahi iyice korkar olduk ya. Eve girmeye, oturmaya adam korkuyor. O bu bahçesinin karı kalktı. Bundan sonra havalar kalan don olmaz. Kar yağar da don olmaz. Şu yıkık, az bir yıkık duvar var. Orayı çekmem lazım. Bayağı budamam lazım. Pasağa kalkması lazım. Ha bu yanda çatıda az kar var. Kuzey. Cevizin uçları pamuklanmış. Herhalde can yürüyecek.
Hatice teyzeniz illa bu cevizi kes. Kocaman ceviz oldu. Kes diyor. Yetiştiriyor. Kes. Çeşmeler dondu. Geldi sular. Ev değil de dıştaki çeşme. Şimdi çarşıdan geldim de sallandım. Demirci dedim de Hatice teyzeniz ben diyor hissetmedim diyor. O bilememiş. Pilav koktu bir de.
Pilav diyen lan içi diyorum. Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz ANAOĞUL kanalımıza, mutfağımıza kuzularım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi biz de işte iyi diyelim de iyi diyelim, iyi olalım. İşte depremin diyemedim de sarsıntısıyla, korkusuyla, acıntısıyla günümüz geçiyor. Ölenlere çok acıyor ama ne öğrenim yine olmuş, ben anlamadım. Kurban olduğum Allah yardımcılar olsun herkesin.
Daha bizde sıra herhalde.
Bizde de varmış sıra, öyle diyorlar.
Kız oluyor işte ya.
Allah'ım ondan sonra ne edelim, ne yapalım?
Bizde de varmış diyor.
Burada da olacakmış.
Akşam. Kız oldu akşam.
İşte olmuş, ben anlamadım hiç. Ne yapalım, kurban olduğum Allah büyük. Yaralarımız pek çok. Büyük yara yani. Allah yardımcılarımız olsun herkesin. Ne edelim, ne öğrenelim? Kalanlara sabır olsun, ölenlere rahmet eylesin.
Ben de bir daha hiç sarmadıydım. Bu bir yaprak saracağım. Canım istedi aşağı indiydim. Oradan getirdim kuzularım. İçi diyorum ona gördüğünüz gibi. Allah'ım ya Rabbim herkesin yardımcısı ol. Ya Rabbim ya Resulallah. Cenab-ı Mevla. Sabır versin Allah'ım.
Dara geldim Allah.
Herkes nelerini kaybetti, nelerini. Buradan herkese başsağlığı diliyorum, herkese. Bütün ülkemize, Türkiye'mize. Yine de Allah razı olsun Türkiye'mizden çok yardımlar oldu. Yardımları yerine ulaştı mı bilmem, ulaşıyor, ulaşmıyor işte. Biz de biliyorsunuz bizim işimiz bu. Başka ne yapalım? Biz de diyeceğimiz ama ne edelim, ne örelim, yanıyor, tutuşuyor ama ne örüyor?
Vallahi sen çekme dur. Adamlar çekip çekip sallıyor.
Vallahi utanıyor ama ne diyeyim? Çekiniyor, atmadık biliyorsunuz. İpi atmadık ama ne örelim? Hadi dedim, Halil amcanız hiç çekmiyordu da. Ne öreceğim? Acıkıyor, yiyor, ne öreceğim? Uykun geliyor, uyuyor ama ne edelim, ne edelim? Yatıyor şöyle hırsız gibi. Yiyorsun, şuraya oturuyorsun, suçlu suçlu. Kurban olduğum Mevlam herkesin yardımcısı olsun. Allah bol sabırlar versin kalanlarımıza. Hepimizin canı emanet. Bilmem nasıl olur. Allah bilir. Hinci Halil amcanız geldi. Deprem oldu dedi. Çarşıdaydı. Eve geldi ama ben hiç bilemedim.
Sen hissetmen canım.
Ne bileyim ben anlamadım vallahi. Zaten benim kafa dönüyor hep 3 gündür.
Sallanıyor.
Allah Allah.
Dürümcü çıktı dışarı. Deprem oluyor diye.
Bilemedim.
Ahmet Hoca berberden çıktı. Deprem oluyor.
Ne olmuş?
Demek olmuş daha inanamayacağım.
Yo olmuş diyorum. Hani ben bilemedim de olmuş.
Şakırdatma ya.
Niye lan?
O sesi çıkarıyor şak şak.
Ne olalım? Kaşığın içine toplanıyor şu dene depe.
Elini tut havadan. Öyle şey et.
Vallahi Halil amcanızın sesi de gelmeyecek mi ne bileyim ben. Çok stresli.
Ya beni strese sokuyor. Konuşamıyorum, bir şey demiyor.
Çok stresli, çok. Gelecek mi, gelmeyecek mi Allah bilir, bilemiyor.
Ne bileyim ben de bilmiyorum.
Gelecek gelir diyor doktorlar.
İrken de gelebilir, gecikir de diyor.
Şu da karabiberimiz, azıcık da karabiber atayım da
Atıcık da at.
yeter. Ha içini kokutsun.
Yavucuk acıtı ağzın dişine.
Yaprağın acısı olmaz. Ben içimi ittim, ince oturayım, masada sarayım. Ben yere oturamam biliyorsunuz. Yaprağım da şu. Haşla zaten kaynar suyla koyduydum. Bir de yıkadım.
Zaten haşlı ya. Haşla haşla onun şeyi kalmaz ki. Bir sefer haşlanır.
Evet canım. Bunu götüreyim odaya, masaya. Suyla sereyim de.
Bu yaprağımızın içi bu yaprak. Bizim buralar vallahi hiç dayanmaz hiç o depremine. Yığma bina hep taş.
Bizim buralar hiç kalmaz.
Hiç kalmaz kız.
Vallahi.
Vallahi kalmaz, billahi kalmaz.
Bizi de bulamazlar. Bizim burada tek çok tehlike.
Bizi niye bulamayacaklar? Aşağıda dur. Çıkarıp.
Kaç kat düşecek, inecek aşağı.
3 kat.
3 kat.
O adamlar 10 katta kaç düşüyor aşağıya.
4 kat. Oh.
Şehirde binalar görmüyor mu? 10 kat, 20 kat, 30 kat. Onların içinde 30 kat altında kalıyor.
İşte çıkan çıktı, çıkmayan kaldı.
Çıkan çıktı, çıkmayan kaldı.
Kayboldu. Adamlar ağlaşıyorlar.
Kayboldu ya, nasıl kayboldu?
Mezarımızın taşını bilelim diye de ne yapalım, ne öğrenelim. Allah'ı sen yardımcısı ol herkes. Hiç sarmadıydım, hiç canım isteyiverdi. 2-3 gündür hastayık zaten. Ali amcamız bir haftadır yatıyordu. Hasta. Ben de bugün on süre pıskırak söylemese ben de hastayım canlarım. İşte orta boğum bayağı iyiydi, bozulur gibi oldu.
Bilmiyorum, yağış da yok ha. Bulandı bulanık.
İki kişi ne olacak da çarca sarı vereceğim bunu. Kendime işi diyeyim, o zaman adam sarayım. Yine bir yarın ne pişireyim, yanına bir çorba ne yapayım, ne olacağım. Nefes kollenecek. 10 gün yemen, 5 gün yemen yine yiyorsun, yine acıkıyorsun.
Vallahi diyorum ki bir gün dayanamam hacla, bir gün.
Mecbur da evvel gün ya ben hastaydım, abi şekerim ölçtüydüm, 60'a düşmüş. Tepesi üstü yıkıldım. Vallahi 60'a düşmüş benim şeker. Bizde durumlar böyle. Siz de bizim gibisiniz işte, ne öğreneceğim? Hep telaşı, sıkıntı. <coughs> Kötü gelmiş bana o sürekli. Ay. Ne atalım, ne edelim, biz de çekelim. Bizim hobi bahçesinin yaprağı. Kuzdan kopardıydık, hep çatladı. Yine de yaprak verdi.
Aman bu şeyini düşürsen yine bir fayda. Yaprağını.
Pişirsen de işte havalı kapatıyor, şey diyor.
Ne oluyor? Ne olacağın tamam da.
Onun uçunucuk hoşlanmıyor.
Kesiyorsun yine büyüyor. Koparıyorsun tabandan yine çatlıyor.
Üzümü pek şey olmuyor. Veriyor üzümde. Maya hoşu oluyor.
Eşik oluyor üzümü. Kar yağsa yine eşik oluyor.
O cinsinden. Hacı Mehmet Göktaş'tan getirecek. Kuddüs emminin bağından.
Allah. Ya ölecek mi, kalacak mı?
Şu pırasa diktiğin yere diki. Şideceğim, atacağım onları. Kara üzüm.
İyi iri iri de yaprak.
Sarmalık iyi değil sarmalık.
Değil mi?
Yumuşacık.
Serpme değil.
Geçen kimi sözlem
Ötüyün Özlem kızım sarmış Ayşe gelinimiz. Sert inmiyor ağaç gibi damar damar.
sarmalık değil ko.
İyi diyelim. Sarmamış.
Sarmalık değil adam. Onu sarmalık değil satmış.
Ne bilsin o da almış. Ne bileceğim patlayla veriyorlar.
Vallahi verilen hile. Yaprağı da hile yapıyorlar.
Neyse buradan telefonumuzu kapatalım. Başka fazla kafalarını yormayalım. Üstüne de başka bir şey çeker bitiririm. Bu böyle kalsın. Canlarım kusura bakmayın. Başka bir yerde görüşürük. Üstünü orada tamamlar görüşürük inşallah sizi yine. Kendinize iyi bakın. Bunun üstünü ben akşamına çekerim.
Hadi görüşürük.